Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yıllardır yaptığım bir limonata tarifimi paylaşacağım. O zaman hemen malzemelerimizi saymakla işe başlayalım. 2 adet portakal, 1 adet limon, 1 su bardağı şeker ve alabildiği kadar da su var arkadaşlar. Ben bu şekilde buzluğuma portakalı ve limonu atıyorum. Bu şekilde buzluğumda saklıyorum. Sonrasında bu tarifimi yapacağım zaman da çıkartıyorum. Biraz böyle buzunun erimesini bekliyorum. Biraz geç kaldım aslında. Buzu tam erimemiş olabilir. Sonrasında ise arkadaşlar robottan geçiriyorum. Sonra şekeriydi, suydu derken enfes bir limonata oluyor. Sizler de muhakkak evlerinizde deneyin. Ben tekrardan şöyle aldım. Bunun için arkadaşlar 2 adet portakalım var, 1 adet de limonum var. Ben bu şekilde doğramayı tercih ettim. Şimdi sizlerin de şöyle karşısında açayım. Göstereyim sizlere de nasıl doğradığımı. Şöyle birbirine de yapışmıştır ama çabuk ayrılıyor. Şöyle arkadaşlar limonu bu şekilde doğradım. Portakalı da şöyle. Portakalı da ben bu şekilde doğradım. Şöyle güzelce yıkadım onları, sonrasında kuruladım. Ve bu şekilde doğrayıp buzdolabı poşetime koydum ve buzluğumda sakladım. Şimdi arkadaşlar bunları alıyoruz ve hemen robottan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, ben robottan geçirdim. Bu arada o işlemi göstermedim çünkü tripoddaki telefonu almaya birazcık üşendim ama şöyle sizlere göstereyim. Bakın şu büyüklüğe gelince arkadaşlar tamamdır. Sonrasında şöyle limonatamızı yapacağımız kaba hemen bu şekilde boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, ben böyle bütün portakalı ve limonu robottan çektim. Şöyle yani büyüklüğü bu şekilde. Zaten süzeceğimiz için hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle de sallayalım. Bu şekilde yani hani büyük parçalar da var, küçük parçalar da var ama dediğim gibi çok da önemli değil. Şimdi üzerine arkadaşlar bir su bardağı kadar şekeri koyuyoruz. Bu arada size şunu da söylemek istiyorum. Benim çok fazla şekerle aram yok. O yüzden ben şekerini biraz az katıyorum. Siz damak tadınıza göre arttırabilirsiniz, tamamen azaltabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben bir su bardağı şeker bana bayağı yeterli geliyor. Şimdi üzerine şekerimizi döküyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar burada hava çok kötü. <laughs> Bayağı kar başlamış. O görüntüleri de bulursam koyarım. Yani çekersem koyarım. Bayağı fırtına var yani. Neyse biz işimize dönelim. Şimdi şekerini döktük arkadaşlar. Şimdi güzelce elimle yoğuracağım. Ellerimi de zaten yıkamıştım. Şöyle biraz yoğurmaya başlıyorum o zaman. Bu arada bu aşamada biraz elleriniz donabilir.
Evet, benim yoğurma işlemim bitti. Bu arada arkadaşlar ellerim her zamanki gibi çok fena dondu. Yani bu aşamayı bilmiyorum, dayanabilirseniz yapın ama gerçekten tadı çok güzel oluyor. Yani biraz tadını arttırıyor böyle şekerle güzelce yoğurmak. Bu arada bakın ellerimdeki fark, şöyle yoğurdum. Ama o kadar kızardım ki çok üşüdüm gerçekten. Şimdi arkadaşlar bu bu şekilde biraz dinlenecek. Sonrasında da suyunu ekleyeceğiz. Evet, ben tekrardan geldim arkadaşlar. Şöyle ara ara da biraz salladım. Bu şekilde bir 10-15 dakika beklettim. Şimdi artık suyunu katıyoruz ve o şekilde de biraz bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben suyunu ekledim. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Hani baktınız işte süzdünüz, biraz daha şeker katıp tekrardan biraz daha su ilave edebilirsiniz. Yani o şekilde çoğaltabilirsiniz. Tadı hiçbir değişim olmuyor tadına. Yani tadı gayet güzel oluyor. Ben şimdi şöyle biraz daha karıştıracağım. Ondan sonra bu şekilde de biraz bekleteceğim. Sonra da sürahileri arkadaşlar süzüp süzüp koyacağım. Evet, limonatalarımız hazır arkadaşlar. Sağ olsun babacığım böyle bütün şişelere güzelce doldurdu bir süzgeç yardımıyla. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu kadar işte. Bu arada 2 tane portakal, 1 adet limondan toplam arkadaşlar 4 şişe içeceğimiz oldu. Gerçekten iftarda da çok güzel gidiyor. Sahurda da böyle serin serin çok güzel gidiyor. Siz de evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu arada suyu az geldikçe biraz daha su ilave ettim ama şeker ilave etmedim. Çünkü dediğim gibi ben çok fazla şeker sevmiyorum. Sizler de tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. O zaman artık bu güzellikler dolaba gidiyor. İftara kadar da buz gibi olmuş olur zaten. Videomuzun da artık sonuna geldik. Videomuzu da kapatalım. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.